Bebek bakım ürünlerinin içinde özensiz seçilmiş kimyasallar bebeğinizin cildinde tahrişe ve bebeğinizde istenmeyen reaksiyonlara, cilt reaksiyonlarına sebep olabilir. Bu nedenle bebek şampuanı dahil tercih ettiğiniz bütün ürünlerin doğal olanı, doğal kökenli içeriğine lütfen dikkat ediniz. Bebeğinize kullandığınız şampuanın gözlerini yakmaması, e, temizlemeyi sağlayacak yumuşak formüllü olması, içerisinde alkol, renklendirici, paraben ve katkı maddesinin bulunmaması çok çok önemlidir. Özellikle yüksek tahriş oranına sahip e, deterjan ve sabunları bebeklerinize kullanmayınız. Bebeklerin cildi ince ve koruyucu özellikleri zayıftır. Yağ tabakası yetersizdir. E, bu dönemde günlük nemlendirmeye ve uzun süre koruyuculuk sağlayacak özel bir bakıma ihtiyaçları vardır. Bebeğinize kullandığınız ürünlerin alkol içermesi hem nemlendirmeyi yetersiz kılacak hem cildini kurutarak irritanlara karşı da e, zayıf ve açık hale getirecektir.